Evet, Halikarnas'ın oraya doğru çıkıyoruz. Birazdan oradaki sahile çıkacağız. Plajlar dolu. Deniz güzel. Hava sıcaklığı da zaten otuz dört falandı bugün.
Ha, o zaman şimdi hemen atayım abi. Ondan bir görüş olur mu? Hemen atıyorum.
Çok değişmiş. Gerçekten çok değişmiş buraları.
Herhalde.
Evet, bu sokağa girince böyle sol tarafta da balık restoranları olurdu. Sağ tarafta da balık restoranların yine masa sandalyeleri olurdu. Şimdi şezlonglarla birleştirmişler. Böyle iki konseptli bir araba bir arada olmuş. Yani e, sahili falan göremiyorsun artık. Direkt deniz denize giriyorsun hatta. Hava sıcak olunca tabii denize giren çok. Evet, kaleyi de görüyorsunuz. Açıkta yatlar. Bir zamanlar şu ileride Halikarnas balıkçısı ve e, Halikarnas e, disco vardı. Onlar hepsi bir tarih olmuş durumda. Evet, Leman Kültür'e oturduk şu anda. Bir zamanlar şu beş altı tane palmiyenin olduğu yerde Halikarnas disco vardı. Şimdi yerinde yerler esiyor. Evet, Bodrum sahil böyle. Eskisi mi yenisi mi derseniz vallahi ben eskiyi özlemişim. İzlediğiniz için teşekkürler.